Sistematik işkence ve zulüm merkezi. Sednaya Hapishanesi. Suriye'nin özgürleşmesinin ardından gündeme gelen Şam'daki Sednaya Hapishanesi, Suriye'deki zulmü tekrar gözler önüne serdi. yüz elli yedi bin mahkum ve yetmiş iki çeşit işkencenin uygulandığı bu zulüm merkezinde beş bin iki yüz yetmiş dört çocuk ve on bin iki yüz yirmi bir kadın da tutuklu bulunuyordu. Ayrıca bu süre zarfında on beş binden fazla kişinin işkence altında öldüğü tespit edildi. Üstelik bunun gibi onlarca zulüm merkezi bulunuyor. Mayıs iki bin on bir ve Ağustos iki bin on üç tarihleri arasında çekilen fotoğraflarda yer alan cesetlerdeki yaralar, rejim güçlerinin askeri tesislerinde tutulanların nasıl işkence gördüğünü ve öldürüldüğünü gösterdiği için kanıt değeri taşıyordu. iki bin on dört yılında ortaya çıkan ve Sezar Kod adlı askerin çektiği elli beş bin kadar fotoğraf, Esed rejiminin sistematik işkence yaparak ve aç bırakarak öldürmek dahil işlediği savaş suçlarının delili olarak büyük yankı uyandırmıştı. Görüntülerin ortaya çıkmasının ardından zalim Esed iddiaları yüzsüzce reddetmiş ve sistematik zulüm devam etmişti. Zalim rejimin devrilmesinin ardından kurtarma operasyonları gerçekleştirilen hapishanelerde on binlerce mahkum serbest bırakılmaya devam ediyor.